Ve evet, işte hazır. Ay, bu ne kurabiyesi? Tam üç tane. Evet, şimdi bunu yedikten sonra... Sonra ismini ilk söylediğin insanın sesi sana iğrenç gelecek. Ay, bu ne biçim ses diyeceksin. Bunu yedikten sonra... Bunu yedikten sonra da ilk ismini söylediğin insanın kıyafeti sana iğrenç gelecek. Ay, bu ne biçim kıyafet diyeceksin. Evet, sıra geldi bunları Melda Hanım'a yedirmeye. Melda'cığım. Melda. Melda, hadi uyan.
Ha?
Okula geç kalıyorsun hayatım.
Ay Şükran Hanım'ın anıları ninni gibi geldi. Benim gitmem lazım.
Aa, dur bir dakika, bir dakika. Melda, ben sabah sana karşı çok haksızlık ettim. Ne olur affet beni, çok özür dilerim. Yani senden şüphelendiğim için çok özür dilerim. Beni affetmen için sana kurabiye yaptım. Hı? Hı? Hadi ye. Ne olur, ne olur hatırım için, hadi.
Hmm.
Hmm. İnan benim için o kestane şekerini o şeye götürmenin hiçbir anlamı yok. Ay neydi adı? Ay bak görüyor musun dilimin ucunda ama...
Dilaver.
Hah, Dilavere. Hadi canım bak bir de şundan tat. Bu daha değişik, gel. Hadi bundan da tat. Ne olur ne olur hatırım için. Heh. Ama e, sana sorarsa adını unuttuğumu sakın söyleme, olur mu? E, ay neydi adı, bak yine unuttum. Benim için çoktan mazi olmuş, görüyor musun?
Dilaver.
Hah, Dilavere. Hadi canım artık sen okula geç kalıyorsun.
Ay bir tane daha alsaydım çok güzel. Ay bir tane daha ver.
Aa, sen de çok obur bir şeymişsin ama bak derse geç kalacaksın.
Ay bir tane, bir de şuna bakayım.
Hadi Dilaver seni bekler, hadi.
Hmm.
Al çantanı da. Hadi bakalım. Hadi, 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 hadi. Geç kalıyorsun abla.
Ya bir parça daha.
Aa, öyle bir parça bir parça müptelası olursun sonra.
Hmm.
Hadi derse geç kaldın. Güle güle ablacığım. Güle güle ablacığım. Hı. Giderken Dilaver'in en sevdiği tatlıyı bile hatırlıyorsun ama döndüğünde tek hatırladığın onun iğrenç sesi ve iğrenç kıyafeti olacak. Güle güle ablacığım. <laughs> Ee, Şükran Hanım nerede? Aa, yoksa... Ah.
Ay, az kaldı Şükran. Başaracaksın. Az kaldı. Ay, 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 ay.
Şükroş Hanım? <laughs> Aa, ben de e, merdivenleri bu sabah yıkamaya kalkıştım sabunla. Sonra sular kesildi, böyle sabunlu kaldı. Kayıyor değil mi?
Ya, e, neyse canım, zararı yok.
Ya. Hmm.
Ben de lavaboyu arıyordum da.
E, aşağıda lavabo vardı. Niye zahmet ettiniz?
Yapma ya.
Ya.
E, yani aman ne iyi.
<laughs>
E, inelim o zaman.
Buyurun tabii, buyurun. Aman dikkat edin ha, sakın kaymayın. Hmm. Aman ha.
Aa.
Evet çocuklar, neymiş? Her hücrenin bir çekirdeği var.
Hocam.
Söyle canım.
O zaman mesela e, kabak hücresinin içinde de kabak çekirdeğim var. <laughs>
Dersi kaynatmak yok. Dersi kaynatmak yok. Bu dersin her saniyesi çok değerli çocuklar. Ona göre. Evet. Çekirdek. Ee, çocuklar bir şey soracağım. Bu çekirdek mevzusunu ben daha önce anlatmadım değil mi?
Yok hayır hocam, anlatmadınız.
Hah tamam.
Parmak kaldırmadan konuşma, parmak kaldırmadan konuşma, anladın mı?
Ya tamam tamam. Ah, dayanamıyorum artık ya, şuna bak ya.
Tuğçe, Tuğçe! Dersi kaynatmak yok. Dersi kaynatmak yok. Ne dedim ben? Bu dersin her saniyesi çok değerli. Şu andan itibaren her kim eğer sözümü keserse direkt kapının önüne koyarım ona göre. Ha. Evet. Hücre çekirdeği.
Rukiye Hoca kusura bakmayın, bölüyoruz.
Aman efendim estağfurullah. Ben de diyordum ki müdür bey nerede kaldı? Hala gelmedi.
Evet sevgili arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi okulumuzun basket takımı bugün ilk basket maçına çıkacak. Koçum buyurun devam edin.
Evet sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi okulumuzun basketbol takımı bugün ilk maçına çıkacak.
Ben o kısmı söylemiştim koçum.
Ben de tekrar ettim, sakıncası var mı?
Ee,
İyi. Arkadaşlar maçtan önce...
ne gerek yoktu yani.
Canım oldu artık. Arkadaşlar maçtan önce hep...
Ne lüzum var aynı laf iki kere.
Lafı geri mi alayım şimdi?
Yani ben size devam edebilirsiniz derken kaldığım yerden demek istiyorum koçum. Yani aynı cümleden devamla demek istiyorum. O cümleyi tekrarlamanızı istemiyorum herhalde, değil mi? Bu çocuklar da gülmeye başladı. Şu hale bakın. Rezil oluyoruz sizin yüzünüzden. İsterseniz siz susun, ben devam edeyim.
Ee, daha daha ne haber Şükroş Hanım?
Hiç vallahi, ne olsun Seldoş. Ee, demek merdivenleri sabunla yıkadın da e, onun için yukarı çıkılmıyor ha?
Ya, ya.
Ee, ben su getireyim. Ee, hatta bir güzel de temizlerim. Ee, sen çık gez dolaş. Ee, geldiğinde de evi mis gibi bulursun.
Ya.
Ben de kapıyı çeker çıkarım ha?
Tabii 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 de ben size zahmet vermek istemem. Çok teşekkür ederim teklifinize ama... Ee, saat de çok geç oldu. Ben tam çıkmak üzereydim. Birlikte çıkalım ha?
Hmm, çıkalım. Hmm, zaten Tahsin de beni çok merak etmiştir.
Eyvah, şimdi sen o kurabiye yiyip bir de Tahsin mi dedin?
Hmm. Ay, gerçekten çok güzel olmuş bunlar. Bak tarifini isterim ha.
Şükran, neredesin? Nereye kayboldun ya?
Bak demedim mi ben sana? Geldim Tahsin, geldim. Ay geldim Tahsin. Ne ayağa kaldırıyorsun canım ortalığı?
Neredesin Şükran? He?
Şükran?
Of Selda, of Selda. İşin bitince niye kaldırmazsın şu kurabiyeleri?
Selda Hanım, Şükran bayıldı.
Ya.
Evet sevgili arkadaşlar. Sonuç olarak hepinizi maça bekliyoruz. Bu maçı seyretmek hepinizin vazifesidir. Bir de pankart hazırlamanızı istiyoruz. Oraya seçtiğiniz bir arkadaşın ismini yazacaksınız. Biz ne yapacağız? Seçtiğimiz pankartı asacağız.
Selim benimdir. Selim'in adının tüm telif hakları bana aittir. Ve Selim için pankart hazırlayanın ağzını burnunu... Şey yani pek hoş karşılamam. Hocam söz sizindir.
Cenk, Selim, Murat, unutmayın öğlen son idman var. İlk beşi de orada açıklayacağım.
Tamam koç.
Evet, kusura bakmayın hocam, böldük.
Aman efendim estağfurullah, estağfurullah.
Ders sizin. Koçum.
Teşekkür ederim müdür bey. Evet, nerede kalmıştık?
Her zamanki gibi. Yarıda hocam.
Ayşegül.
Seni dinliyorum Selim.
Ya sabahtan beri bir şey diyeceğim, bir türlü söyleyemedim. Şimdi ilk beş açıklanacak ya. Geçen sene sen ne zaman benim yanımda olsan ilk beşe seçildim. Yani uğurum olduğuna inanıyorum. Acaba rica etsem yine benim için idmana gelir miydin?
Ya sen ne sorumsuz bir öğrenci işleri başkanısın böyle.
Şimdi...
Toplantı var hala burada duruyorsun. Ben seni mi bekleyeceğim?
Ya Selim kusura bakma. Toplantı biter bitmez geleceğim, tamam? Söz.
Görürsün. Ekecek yine seni. Ama ben orada olacağım Selim. Eh artık inşallah gözündeki perde de kalkar.
Selim hadi geç kalacağız.
Evet Melda. Bugün okuldaki ilk sınavın. Hadi hayırlı olsun. Dosyam da gelmiş. Dilaver bir gelmeden bakayım. Hakkımda ne yazıyor? Ne? Dosya veriliş tarihi on dört Temmuz bin dokuz yüz elli sekiz mi? <gasps> Benim yetmiş yaşında olduğumu düşünecek. <gasps>
Evladım koridorlarda koşturmasanız da kaç yıllık müdürüm böyle rezalet görmedim.
Iy, bu ses Dilaver'in mi? Yok canım, olamaz.
Melda Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hayırlı olsun. İlk sınavınızı yapacak mısınız bugün? Nasıl? Heyecan var mı heyecan? Var tabii var, görüyorum. Nutkunuz tutuldu. <laughs> Kızlar gelin. Öğrenci Birliği başkanlarıyla gayet ciddi bir toplantım var efendim bugün. Malum haliniz Öğrenci Birliği ciddiyet gerektiren bir müessesedir.
Ee, o zaman e, ben rahatsız etmeyeyim. E, sınav kağıdının çıktısını almıştım da. Onu getirdim.
Tamam, hiç merak etmeyin. Ben hemen bunu bastırırım.
Ee, sağ olun. Ee, bu da kestane şekeriniz.
Ah, çok teşekkür ederim. Ne kadar naziksiniz.
Hı? Hı?
Unutmadınız demek.
Allah Allah. Ne oldu bu adama böyle?
Evet kızlar. Ben bu işi birlikte başarıyla yürüteceğimize eminim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.